Artık Nakiye Hanım'ın evine doğru yol alıyoruz.
Evet arkadaşlar, hamsi nasıl kesilir, nasıl pişer? Tavada güzel bir hamsi bugün size Rize'nin Karadeniz hamsisi. Gayet taze bir kilo hamsi aldım ben. Nasıl pişer, nasıl kesilir? Bunu sizlere güzelce anlatacağım. Kesimine başlıyorum. Günümüzde hamsi en güzel, en lezzetli bir yemektir. Hamsiden pek çok şey yapabiliyoruz. Bugün sizlere hamsi tava yapacağım. Evet arkadaşlar, hamsilerimizi gördüğünüz gibi kestik, süzdük. Şimdi ona 2 kaşık çay kaşığıyla tuzumuzu koyduk. Göz kararımız kadar da mısır unu koyuyoruz. Bir bardak, iki bardak mısır unu koyabilirsiniz. Bunları güzel elinizle böyle karıştırın. Ben bu hamsileri normalde sepet örer gibi dizeceğim. Sepet şeklinde dizmeyi düşünüyorum. Kimisi yuvarlak diziyor, kimisi, herkes zevkine göre dizebilir. Ama ben sizlere farklı olsun diye bugün bu şekilde dizeceğim. Tavanın bu tarafından başlıyorum. Görüyorsunuz 4 tane 4, 4 öyle. Bu şekilde. Hatta 5 yapabiliriz hamsiyi daha sepet örgülerimiz daha şey olsun diye. Bu şekilde. Evet, hamsi gördüğünüz gibi kızarmak üzere. Bu şekilde fazla yağını alalım. Alıp böyle dökürken elimizde yağ kalmamasın diye şöyle bir kapak yardımıyla güzelce tavamızda gördüğünüz gibi çevirdik onu. Gayet de kolay çevriliyor. Yani hiç zorluklu bir yanı yoktur. Diğer tarafını pişirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hamsi tavamız hazırdır. Gayet güzel pişmiştir. Lezzeti de çok güzeldir. Biz bunu misir ekmeğiyle tavsiye ederiz yemenizi. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.